Böyle bir alanda kim olsa yani motive olur. Çünkü pandemi sürecinde pek bir şey yapamadılar. Şimdi de hani ormanı görünce, yeşillikleri görünce koşmak ister istemez insanı mutlu eder yani.
Güne harika bir ortamda başladık. Kent ormanında, İstanbul'un tam göbeğinde güzel bir ortam. Biz de yöneticiler olarak sporculara eşlik ettik bugün. Daha sonrasında onlar devam edecekler antrenmanlarına.
Uzun zamandır evdeyiz. E, antrenmanları da genelde mecbur e, tek yapıyoruz, yalnız yapıyoruz. Ondan sonra hani böyle bir yeşillik, orman iyi oldu. Gayet motive etti bizi.
Bu yoğunluğun içindeki insanlar için burası cennet denilebilecek güzellikte. Çok mutlu oldum, çok hoşuma gitti ve hani tamamını gezemedim bile.
Profesyonel sporcuların yapabileceği ya da onlara uygun parkurlar olduğu gibi daha e, düz e, ve e, normal vatandaşın da e, spor yapabileceği yerler var. Bizim burada iki tane koşu parkurumuz var. Birisi altı nokta üç kilometre, diğeri de beş kilometre. Bunun yanında e, dağ bisikleti için hazır bir e, parkurumuz var. Orienteering haritalarımız var. Bir de bisikletle ilgili bir e, işletme burada hizmet veriyor. Dağ bisikleti kiralama ya da elektrikli bisiklet kiralama gibi. Profesyonel de olsa, amatör de olsa İstanbulluların burada spor yapmasını bekliyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.